Feyzü'l-Furkân, Kur'ân-ı Kerim ve Açıklamalı Meali. Duha Suresi.
Mekke döneminde nazil olmuştur. 11 ayettir. Duha, kuşluk vakti demektir. Adını ilk ayetindeki aynı kelimeden almıştır. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. 1, 2 ve 3. ayetler. Kuşluk vaktine karanlığı çöküp sükûn bulduğu zaman geceye andolsun ki, Resulüm, Rabbin seni müşriklerin dediği gibi terk etmedi ve sana darılmadı. 4. ayet. Elbette senin sonraki hayatın evvelkinden ahiretin dünyadan daha hayırlı olacaktır. 5. ayet. Elbette Rabbin nimetlerini verecek, sen de hoşnut olacaksın. 6. ayet. O seni bir yetimken seçip barındırmadı mı? 7. ayet. Seni çocuklukta ne yapacağını şaşırmışken seçip de doğru yola iletmedi mi? 8. ayet. Seni fakirken seçip de zengin etmedi mi? 9. ayet. O halde sen de yetime eziyet etme. 10. ayet. Saili, isteyeni de sakın azarlayıp kovma. 11. ayet. Rabbinin nimetine gelince onu durmayıp anlat.
Kur'an okunurken bu sureden itibaren surelerin bitiminde Allahu Ekber demek ehli Mekke'nin sünnetidir. Peygamberimiz de bu surenin nuzulü dolayısıyla sevincinden tekbir getirmiştir.
Insirah Suresi.
Mekke döneminde nazil olmuştur. 8 ayettir. Sure adını Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kalbinin ferahlatılması hadisesine işaret edilen 1. ayetteki olaydan almıştır. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. 1. ayet. Resulüm, senin kalbine dayanıklılık ve ferahlık vermek ve hikmetle doldurmak için göğsünü açıp genişletmedik mi? 2 ve 3. ayet. Sırtına ağır gelmiş, belini bükmüş olan yükünü senden indirip hafifletmedik mi? 4. ayet. Senin namını da dünya ve ahirette yükseltmedik mi?
5. Ayet. Muhakkak güçlükle beraber bir kolaylık vardır. 6. Ayet. Gerçekten yine o güçlükle beraber bir kolaylık daha vardır.
Güçlükler marife kelime olduğundan iki güçlük bir güçlük durumunda olup kolaylıklar da nekre olduğundan ayrı ayrı kolaylığı ifade eder. Böylece bir güçlüğe iki kolaylık var demektir. Zorluğun arkasından kolaylığın pek çabuk geleceğine işaret içinde ma'a kelimesi kullanılmıştır.
7. Ayet. O halde bir iş ve ibadeti bitirip boş kaldığın zaman hemen başka bir işe, ibadete koyul. 8. Ayet. Ve her işinde ancak Rabbine rağbet et, ona sarıl ve ondan iste.
Tin Suresi.
Tin, lügatte incir, mecazen onun yetiştiği yer, irade-i mahal anlamındadır. Mekke devrinde nazil olmuştur. 8 ayettir. Tine yeminle başladığından sure bu adı almıştır. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. 1, 2, 3 ve 4. ayetler. Tine ve Zeytune, Sina Dağı'na ve şu güven veren şehre Mekke'ye andolsun ki, biz insanı hakikaten en güzel biçimde yarattık.
Bunlar bir görüşe göre incir ve zeytin olarak meyve ismidir. Allah'ın yemini bunların faydasından dolayıdır. Diğer görüşe göre bunların eski zamanlardan beri bolca yetiştiği yer olan Filistin'e, Beytülmakdis'e işaret vardır ki bu bundan sonraki iki ayete daha uygundur. Çünkü buralarda Hazreti İsa, Hazreti Musa ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik görevleri vardır.
5. Ayet. Sonra onu isyanı, vahiy yolundan sapması, hep kötü şeyleri düşünüp yapması yüzünden aşağıların aşağısına çevirip indirdik.
Allah insana muhakeme ve irade gücü ve yeteneği vermiştir. Kulağını, gözünü, gönlünü, aklını vahiyden koparıp heva ve hevesine bağlayan insan, Allah'a olan nankörlüğü, onu inkarı, ilahi hükümleri tanımaması ve hareketlerindeki isyanı sebebiyle Allah katında hayvanlardan da aşağı olmayı ve cehennemin en alt tabakasına gitmeyi hak etmiştir.
6. Ayet. Yalnız iman edip de salih, sevaplı amel ve hareketlerde bulunanlar hariçtir. Çünkü onlar için ardı arkası kesilmez bir mükafat vardır. 7. Ayet. O halde ey insan! Bunca delillerden sonra dini, hesap gününü hangi şey sana yalan saydırabilir? 8. Ayet.
Allah, hükmedenlerin en iyi hükmedeni ve hükmü en iyi olan değil midir?
Bela ve ene ala zalike mineşşahidin. Evet, hakimler hakimidir. Ben de buna şahitlik edenlerdenim demek Peygamber Efendimizin tavsiyesidir.
Alak Suresi.
Mekke döneminde nazil olmuştur, 19 ayettir. İnsanın alaktan yaratıldığını ifade etmekte ve aynı kelimeyle adlandırılmaktadır. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. 1 ve 2. ayet. Yaratan Rabbinin adıyla, Rabbin adına oku. O insanı bir alaktan, rahim duvarına asılmış zigottan, aşılanmış yumurtadan yarattı.
Hazreti Peygamber okuma yazma bilmemekle beraber Arap müşriklerinde okuma yazma vardı. Hatta şiirlerindeki edebi sanat üst seviyedeydi. Fakat öğrenimlerinin temelinde Bismillah ve El-Uzza gibi putları anma, onları yüceltme ve onlar adıyla okuma vardı. Bu ayeti kerime ile artık putlar ve onları yüceltme adına değil, Allah'ın yüceliğini hakim kılma ve onun adıyla okuma inkılabı yapılmış oldu. Burada mef'ul, nesne, okunacak şey kaldırılmış olduğundan rızasına uygun bütün okumaları da içine almaktadır. İnsanın aklını, düşüncesini aydınlatan fen bilimleridir. Gönlünü, duygularını aydınlatansa din ilimleridir. Sadece fen bilimleriyle beslenen insan genelde hile, şüphe ve çıkarcılığa yönelir. Ancak din bilimleriyle birlikte insan yücelir, mutluluğa erer.
3, 4 ve 5. ayetler. Oku! İnsana bilmediğini öğreten, kalemle yazmayı öğreten Rabbin en büyük kerem sahibidir. 6 ve 7. ayet. Ama doğrusu insan kendisini müstagni, Allah'a karşı ihtiyaçsız görmesiyle azar, tağutlaşır, Rablaşır, kendini tanrılaştırır. 8. ayet. Şüphesiz dönüş ancak Rabbinedir. 9 ve 10. ayet. Gördün mü namaz kılarken bir kulu men edenin hali nice oldu?
Kureyş kabilesi içinde önemli bir mevkiye sahip olan ve kendisini yeterli görüp Allah'a ihtiyaç duymayan Ebu Cehil, Hazreti Peygamber namaz kılarken boynuna basıp ona engel olmak istemişti. Fakat daha yanına varınca gözüne ateş hendeği ve bazı kanatlılar gözükünce titreyerek geri dönüp kaçtı.
11. ayet. Söyle bana, ya o namaz kılan kul doğru yol üzerindeyse?
12. Ayet. Yahut takvayı, Allah'ı tanıyıp onu emirlerine uygun yaşamayı emrediyorsa? 13. Ayet. Söyle bana, ya o biri de hakkı yalan sayıyor ve imandan yüz çeviriyorsa hali nice olur? 14. Ayet. O, Allah'ın her şeyi gördüğünü bilmiyor mu? 15 ve 16. Ayet. Sakınsın o, yok eğer inkarından ve tutumundan vazgeçmezse, andolsun ki onu perçeminden, o yalancı, günahkar perçeminden yakalayıp cehenneme sürükleriz. 17 ve 18. Ayet. Artık o, kendisine yardım edecek grubunu çağırsın. Biz de zebanileri çağıracağız. 19. Ayet. Sakın seni ibadet ve taatten men edene korkup boyun eğme. Allah'a secde et ve böylece başkalarına kulluktan kurtulup ona yaklaş.
Kadr Suresi.
Mekke döneminde nazil olmuştur. Medeni diyenler de vardır. 5 ayettir. İlk ayette geçen Kadir, şeref ve azamet demektir. Bu kelime sureye ad olmuştur. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. 1. Ayet. Doğrusu biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. 2. Ayet. Kadir Gecesi'nin faziletini sen nereden bileceksin? 3. Ayet. O Kadir Gecesi, içinde Kadir Gecesi olmayan 1000 aydan daha hayırlıdır.
Kadir Gecesi'nin Ramazan ayının son 10 gününde ve onların da tek gecelerinin birinde olduğu hakkında hadisler mevcuttur. Buna dayanarak ekseriyetin görüşü 27. gecesi olduğudur.
4. Ayet. Melekler ve ruh, onda Rablerinin izniyle gelecek yıla kadar olacak hikmetli her iş için iner de iner.
Müfessirlerin çoğuna göre ruh Hazreti Cebrail'dir. Yahut bu ruh isimli bir melektir ki melekler onu ancak bu gecede görürler.
5. Ayet. O gece, tan yeri ağarıncaya kadar ibadet ehline bir selam, rahmet ve esenliktir.
Beyyine Suresi.
Medine döneminde nazil olmuştur, 8 ayettir. Mekke döneminde indiği de söylenir. Beyyine açık delil demektir. 1. ayette geçen bu kelime sureye ad olmuştur. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. 1. ayet. Ehli kitap olan kafirler ve müşrikler, kendilerine apaçık bir delil gelinceye kadar kendi dinlerinden ayrılacak değillerdi. 2 ve 3. ayet. İşte bekledikleri apaçık delil, Allah tarafından gönderilen, içinde payidar kalacak doğru yazılar, hüküm ve bilgiler bulunduran, batıldan arınmış sayfalara okuyan son bir Rasuldür ki o da gelmiştir. 4. ayet. Böyleyken kitap verilenler ancak kendilerine apaçık delil, Kur'an ve peygamber geldikten sonra ayrılığa düştüler. 5. ayet. Halbuki onlar Allah'ı birleyerek O'na kulluk etmek, bu dini yalnız Allah'a has kılmak, namazı dosdoğru kılmak ve zekatı vermekten başka bir şeyle emredilmediler. İşte bu da en doğru, sağlam dindir.
Dini Allah'a has kılmak, dinde ihlaslı olmak, dini kendine veya başkasına göre değil, Allah'ın emrine uygun yaşamak, onun emrine aykırı olan emirleri ondan üstün tutmamaktır. Aynı zamanda akla ve nefse uygun gelen şekliyle algılanan ve yaşanan İslam'da ehli kitabınki gibi Allah'ın dini olmaktan çıkar.
6. ayet. Şüphesiz ki gerek ehli kitaptan, gerek Allah'tan başkalarına bağlanıp onları tabulaştırarak, ilahlaştırarak müşriklerden olsun böylece küfre sapanlar, kafirlikte kalanlar, içinde devamlı kalmak üzere cehennem ateşindedirler. İşte halkın en kötüsü, en şerlisi onlardır. 7. ayet. Doğrusu iman edip de salih amel işleyenler, işte yaratılanların en iyisi onlardır. 8. ayet. Rableri katında onların mükafatları, içinde devamlı kalacakları, alt tarafından ırmaklar akan Adn cennetleridir. Allah onlardan razı olmuş, onlar da ondan razı olmuşlardır. Bu mükafat, Rabbine itaatle içi ürpererek saygı gösteren kimselere mahsustur.
Zilzal Suresi.
Medine döneminde nazil olmuştur. 8 ayettir. Zilzal, zelzele, yer sarsıntısı demektir. Adını ilk ayetindeki aynı kelimeden almıştır. Kıyametten hemen önce meydana gelecek olan şiddetli depremden ve daha sonra bütün ölülerin kabirlerinden çıkıp hesap vereceklerinden bahseder. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. 1. Ayet. Yer o dehşetli sarsıntısıyla sarsıldığı. 2. Ayet. Yer o içindeki her türlü ağırlıklarını çıkarıp fırlattığı. 3. Ayet. Ve dehşet içinde insan buna ne oluyor dediği zaman. 4 ve 5. Ayet. O gün yer senin Rabbinin kendisine bildirdiği haberleri anlatacak. 6. Ayet. O gün kıyamette insanlar amellerinin karşılığını görmeleri ve iyi kötü sonuçlarını tatmaları için hesap yerinden bölük bölük dönecekler. 7. Ayet. İşte kim zerre ağırlığınca bir hayır işlerse onun karşılığını görecek.
Müminler ihlasla yaptıkları iyiliklerinin karşılığını her iki dünyada, kafirlerse ancak bu dünyada görebilirler.
8. Ayet. Kim de zerre ağırlığınca bir şer işlerse onu görecektir.
Ancak müminlerin amel defterlerinde gördükleri günahlar Allah'ın lütfu ile bağışlanabilir. Kafirlerse affa uğramayarak karşılığını göreceklerdir.
Adiyat Suresi.
Mekke döneminde nazil olmuştur. 11 ayettir. Adiyat kelimesiyle başladığı için adını bu kelimeden almıştır. El-Adiyat, nefes nefese koşarken tırnaklarıyla kıvılcım saçan atlar demektir. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. 1. Ayet. Andolsun cihatta o harıl harıl koşan atlara. 2. Ayet. Koşarken tırnaklarıyla çakıp kıvılcımlar saçanlara. 3, 4 ve 5. ayetler. Sabahleyin baskın yapanlara, geçtiği yerde tozu dumana katıp düşman bir topluluğun ortasına dalanlara ki, 6 ve 7. ayet. Gerçekten insan Rabbine karşı çok nankördür. Asilik yapar, şüphesiz o, kendisi de buna şahittir.
Yahut Allah.
8. Ayet. Hakikaten o insan, dünya ihtirasından ve mal sevgisinden dolayı cidden pek katı ve cimridir.
9 ve 10. ayet. Hala bilmeyecek mi o, kabirlerin içindekilerin dışarı çıkarıldığı ve gönüllerdekinin devşirilip ortaya konulduğu zamanı? 11. ayet. Şüphesiz o gün Rableri onların her halinden elbette haberdardır.
Karia Suresi.
Mekke döneminde nazil olmuştur. 11 ayettir. Adını ilk ayetteki aynı kelimeden almıştır. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. 1. ayet. Başa gelecek olan o büyük felaket. 2. ayet. Nedir başa gelecek olan o büyük felaket? 3. ayet. Başa gelecek olan büyük felaketin ne olduğunu sen nereden bileceksin ki? Bilemezsin. 4. ayet. O gün insanlar gece ateşin çevresinde yayılıp serilen pervaneler gibi olacak. 5. ayet. Dağlar didilip atılmış renkli yünler gibi olacak. 6 ve 7. ayet. Artık kimin tartıda iyilikleri ağır gelirse, işte o memnun olacağı bir yaşayış içindedir. 8 ve 9. ayet. Kimin de tartıda iyilikleri hafif gelirse, onun anası, yurdu, devamlı kalacağı yer haviyedir. 10. ayet. Onun ne olduğunu sen nereden bileceksin? 11. ayet. O kızgın bir ateştir. Cehennemin engin çukurudur.
Tekasur Suresi.
Mekke döneminde nazil olmuştur. 8 ayettir. Adını ilk ayetteki aynı kelimeden almıştır. Tekasür, çokluk ve çoklukla övünmek demektir.
Araplar cahiliye devrinde gerek mal, gerek kabile ve gerekse aşiretlerinin çokluğuyla övünürler, hatta bazen gider ölülerini de sayarlardı. Gruplar mezarlıkta birbirlerine falanca gibisi var mı diyerek büyüttükleri kimselerin başında onlarla övünerek yaldızlı nutuklar çekerler, hatta tazimde bulunurlar, hatta secde bile yaparlardı. İşte Peygamberimiz bundan dolayı ilk zamanlar kabir ziyaretini yasaklamıştır. Fakat sonra tevhid gönüllere yerleşip cahiliyeye ait İslam dışı hareketler terk edilince bu yasağı kaldırdı. Bir Müslüman, Müslüman birinin kabrini ziyarete gitmişse ona dua ve istiğfarda bulunmayı, onun ruhuna Fatiha okumayı, insana ölümü hatırlatması için de kabirleri ziyareti tavsiye etmiştir.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. 1 ve 2. ayet.
Çoklukla böbürlenmek sizi kabirleri ziyarete kadar oyaladı.
Mezardakileri de saymaya varıncaya kadar yahut ölüp mezara gidinceye kadar bu hale devam ettiniz. Diğer bir anlamsa mal ve servetle böbürlenip oyalanmanın mezara kadar devam etmesidir ki bu türlü yaşantının akıbeti devamındaki ayetlerde belirtilmektedir.
3. ayet. Bundan sakının, yakında kötülüğünü bileceksiniz. 4. ayet. Yine sakının ki siz ahirette de bunun kötülüğünü bileceksiniz. 5. ayet. Eğer siz kesin bilgiyle hakikati bilseydiniz, böyle yapmaz, dünyalıklarla övünmezdiniz. 6. ayet. Andolsun ki siz bu kötü amellerinizin karşılığında o alevli ateşi göreceksiniz. 7. ayet. Yine andolsun ki siz onu yakin gözüyle kendi gözlerinizle göreceksiniz. 8. ayet. Sonra andolsun ki o gün siz verilen nimetlerden sorulacaksınız.
Allah'ın huzurunda bu sorguya kesin inanan insanın yaşantısı İslam'a uygun olur ve şükrün gereğini yerine getirir. Helal kazanır, helale harcar. Lüksten, israftan kaçınır ve infak etmesini bilir.
Asr Suresi.
Mekke döneminde nazil olmuştur. 3 ayettir. Adını ilk ayetteki aynı kelimeden almıştır. Asr, uzun zaman, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin asrı yahut ikindi vakti anlamlarına gelmektedir. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. 1 ve 2. ayet. Asra yemin olsun ki muhakkak insan kesin bir ziyan içindedir.
Asr, yüksek faziletleri dolayısıyla ikindi namazına yahut Peygamberimizin asrı olan saadet çağına veyahut da dehre, sürekli zamana denilir.
3. ayet. Ancak iman edip de salih, sevaplı amel ve hareketlerde bulunanlar, hem de birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler hariçtir. Onlar ziyandan kurtulmuşlardır.
Ashab-ı kiram bu sureyi okumadan birbirlerinden ayrılmazdı. Hakkı tavsiyede iyiyi, doğruyu ve tevhidi, sabrı tavsiyede ise ibadetlere devamı, nefse uymamayı ve ilahi imtihanlara katlanmayı tavsiye vardır. İmam Şafii şöyle der: Kur'an'da başka hiçbir sure nazil olmasaydı, şu kısacık sure bile insanların dünya ve ahiret saadetini temine yeterdi.
Humeze Suresi.
Mekke döneminde nazil olmuştur, 9 ayettir. Humeze, birini arkasından durmadan çekiştirip inciten kimse demektir. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. 1 ve 2. ayet. İnsanları arkadan çekiştirip küçük düşüren, el, kaş ve göz işaretleriyle alaycı davranışta bulunan her kişinin vay haline. O ki malı toplayıp durmadan sayar. 3. ayet. O, malının kendisini dünyada ebedi bırakacağını, şöhretin servetle olacağını zanneder.
Ahirette hesabı unutur, serveti için her türlü yolu meşru görür.
4. ayet. Hayır, andolsun ki o, maddeperest olduğu için hakaretle fırlatılıp hutameye atılacaktır. 5. ayet. Bilir misin hutame nedir? 6 ve 7. ayet. O, acısı ta yüreklere işleyecek, Allah'ın tutuşturulmuş asla sönmez ateşidir. 8 ve 9. ayet. Onlar uzatılmış sütunlar içinde bağlı oldukları halde o ateşin kapısı onların üzerine kapatılmış olacaktır.
Feyzü'l-Furkân Kur'ân-ı Kerim ve Açıklamalı Meali. Meali okuyan Erol Eren. Dipnotlar Fatih Özkul.